Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Damla ve bu videoda sizle Is This Seat Taken adlı oyunu oynayacağız. Ve siz de izleyeceksiniz. Çünkü canım bir anda bunu oynamak istedi. Öyle yani ve bu kanalın amacı da zaten oynadığım oyunları boş boş atmak olduğu için. Neyse, Barcelona'ya gidiyormuşuz. Gidelim bakalım. Oyun hakkında çok bir bilgim yok bu arada. Sadece insanları isteklerine göre bir yerlere oturtacağımı biliyorum. Selam, rica etsem beni araca bindirir misin? Bindirelim. Otur. Ben genelde bu tarafa oturmayı seviyorum. O yüzden öyle yaptım. Başka bekleyen yolcu yok. Onayla düğmesine basabilir misin? Deniz adlı yetişkin bir insanmış. Onayla. Deniz bu seyahatten memnun oldu. Hey, cam kenarında ben geçsem olur mu? Olur. Olur tabii. İkimiz için de cam kenarı var zaten. Aa evet, doğru dedin. Jordi cam kenarı istiyor. Bu ne istiyor? Bu yalnız olmayı tercih ediyormuş. Yalnız olamazsın abi. Bu ne? Yalnız olamazsın. Anlamadım yani. Aa, kişisel alanını ihlal ediyoruz. O yüzden buraya oturacaksın. Tamam. İkisi de mutlu ayrıldı. Bu seferki benden olsun. Tabii meşhur senaristimizsin artık. Yapma, alt tarafı bağımsız bir kısa film. Bağımsız bir kısa filmde yer almak için neler vermezdim. Keşke sen de seçmelere katılsaydın. Keşke. Tamam, okey. Ray cam kenarını tercih ediyor. Bu da cam kenarını tercih ediyor. Bu Alexis'le olmak istiyor. Zaten mecburen onunla olacaksın yani. Yay, herkes çok mutlu. Tamamlandı. Mükemmel. Sonraki seviye. Bu arada şu an demo oynuyorum. Beğenirsem alır mıyım? Bilmiyorum, almam herhalde. Çünkü bilmiyorum. Oyunları böyle çok fazla oynayasım gelmiyor. Stardew Valley dışındaki. <laughs> Neyse. David yalnız olmayı tercih ediyormuş. O zaman sen burada takıl. Aracın gidiş yönüne doğru oturmak istiyorum ve Olivia ile olmak istiyorum. Tamam. Neredesin Olivia? Olivia, Goren ile olmak istiyorum. Cam kenarını tercih ediyorum. Git. Yalnız olmayı tercih ediyorum. Tamam. Cam kenarını tercih ediyorum. Tamam.
Herkes halinden mutludur diye düşünüyorum. Plaza de Catalunya'ya gidelim lütfen. İyi gidersiniz. Ne diyorsun yahu? Taksiye benzer halin mi var? Nesin ki sen, anlamadım. Yani limuzine benziyor ama taksi bir limuzin olduğunu düşünmüştüm. Ha pardon, aracı çok şık bir taksi sandık da ondan. Evet, ben de öyle sanmıştım. Ay karamba ya da saramba. Almam gereken grup siz değil misiniz? <gasps> Ne? Neyse, hazır almışken götüreyim. Patronuma laf yetiştirmek yok ona göre. Peki. Evet, herkes yine çok mutlu. Hadi daha çok zorlaşsın. Bir anda içeridekiler yok oldu. Duş almayı unuttum. Iy, o zaman bu pislikleri yan yana oturtturacağız. İkisi de pislik çünkü. Yalnız olmayı tercih ediyorum. O zaman burada otur. Cam kenarını tercih ediyorum ve Oas ile oturacakmış. Sen nereyi tercih ediyordun? Sen de cam kenarını tercih ediyorsun. O zaman siz burada oturacaksınız. Yan yana sizi koysak ne olur? Hani siz pislikler oradasınız. Siz de cam kenarı seven temiz insanlar oradasınız. Sen kötü koku sevdiğin için buraya oturacaksın. Niye 18? Neyse, herkes mutlu şu an. Hadi hadi daha zor olsun. Film festivalinde bana eşlik ettiğin için sağ ol Ned. Limuzinle gezmeyi kim reddeder ki? Kendimi pek rahat hissetmiyorum gerçi. Aktörsün sonuçta, senin de yerin burası. Aktör adayı desek daha doğru. Aslında seni yönetmenle tanıştırabilirim. Benim gibi garip bir şekli kim filminde oynatmak istesin ki? Niye ki? Çok güzel şeklin var. Bak küpe falan da takmışsın. Pislik. Yalnız olmak istiyor. Aria ile olmak istiyor. Duş almayı unutmuş. Cam kenarını tercih ediyormuş. Alexis'le olmak istiyormuş. Alexis hanginiz? Bu. Tamam Alexis, sen cam kenarı istiyorsun. Sen bununla oturmak istiyorsun. Sen Aria ile olmak istiyorsun. Sen duş almamışsın. Sen kötü koku sevmiyorsun. Sen yalnız olmak istiyorsun. Sen yalnız olacaksan burada otur. Sen duş almayı unutmuşsun. Birbirinizden memnun musunuz bilmiyorum ama bence okeydir. Evet, hepsi şu an mutlu. Ve sanırım bu bölüm de bitti.
Sonraki seviye. <gasps> Yaşasın. Biraz zorlaştı galiba. Bilemiyorum tatlım. Bu film çocuklar için uygun değil gibi geldi. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam, bu gece yatağımızda uyumak yok ama. <chuckles> Hiç öyle bir şey yapmadım ki. Altıgeni izlemeye gittiğimizde ne olmuştu, unuttun mu? Neyse ne, o bir seferlik bir şeydi. Burada beşgen var. Bu ne? Bunlar ne? Bir şeyler düştü. Çöp mü attım dışarı? Özür dilerim etrafı kirlettiğim için. Patlamış mısır yerim. Yanımda çocuk olsun istemiyorum. Patlamış mısır yemenin alakasını anlamadım. Neyse sen şurada takıl. Patlamış mısır yerim. İkinci sırada oturmak istiyorum. Tamam. Ebeveynim Ray ile olmak istiyorum. Anta ile olmak istiyorum. Üçüncü sırada olmak istiyorum. Tamam. Gel Anta. Nur ile olmak istiyorum. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Sen böyle oturun o zaman. Al bundan çal. Sen ne istiyorsun? Ebeveynim Roşan ile olmak istiyorum. Patlamış mısır yerim. Uzağı göremiyormuş. O zaman bire oturacak. Sen de ebeveyninle otur. Sen Roşan. Tamam hadi. Takılın o zaman. Herkes halinden memnun. Şu an daha eğlenceli olmaya başladı. Limuzindekiler fazla kolaydı. O yüzden neyse. Kötü kokuları sevmiyorum. Birinci sırada oturmak istiyorum. İyi, buralarda niye patlamış mısırlar var? Yalnız olmayı tercih ediyorum. O zaman seni buraya alacağız. İkinci sırada oturmak istiyorum ve patlamış mısır yerim. Al zaten buraya da dökmüşler. Pislik. Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Tamam o zaman buraya otur. Ya da şöyle yapalım. Grey hangisi? Tamam gel bakalım. Bir saniye Grey. Ha, Grey buymuş. Tamam. Kötü kokuları sevmiyorum. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Bak bu patlamış mısır yiyor. Ondan çalabilirsin. Sen ne istiyorsun? Yanımda çocuk olsun istemiyorum. İyi, burada otur işte. Netli olmak istiyorum. Kötü kokuları sevmiyorum. Kötü koku var orada.
Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Tamam. Bak, ekrandaki aktör aynı bana benziyor. O da mı yamuk kare? Bu şeklin adını unuttum. Yamuk kare. <chuckles> Onlar da festivaldeler. Gidip tanışalım mı? Belki başka zaman. Hadi ama Ned, sen de biliyorsun. Hep istediğin şeydi bu. Bilmiyorum. Henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Üzerimde çok baskı var. Üzerimde çok baskı var derken anksiyetik bir şekilde harflerin oynaması. Tamam, seni zorlamayayım. Gidip bir şeyler yiyelim bari. Açlıktan ölüyorum. Gidin yiyin bakalım. <chuckles> Oyun çok eğlenceli. Ama bunu bilmiyorum. Böyle tek başıma oynamak daha çok sarar gibi geldi. Sen de mi şapka savaşlarını seviyorsun? Seriyi seviyorum da hayran kitlesine katlanamıyorum. Hepsi şu saçma kovboy şapkalarını taktığından ekranı göremiyorum. <gasps> Mesela bu. Mesela bu. Aa, ben onları koleksiyonluk patlamış mısır kovası sanmıştım. Sen salaksın herhalde biraz. Öyleler zaten ama şapka şeklindeler. Onlarla ne yapıyorlardır sence? Bazı harfler niye oynuyor? Öf. Tamam. Odanın ortasına yakın olmak istiyorum. Kötü kokuları sevmiyorum. Odanın ortası burası. Siz ikiniz olmak istiyorsunuz. Sen patlamış mısır yersin. Tamam. Tamam. Hem pisliksin hem de kirli koltuğa oturmuyorsun. Böyle bir saçmalık olamaz. Neyse, büyük şapkamı takıyorum. Tak, bize ne? İkinci sırada oturmak istiyorum. Patlamış mısır yerim. Tamam, ye. Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Duş almayı unuttum. İyi, burada takıl sen. Kirli koltuğa oturmak istemiyormuş. Bu da kirli koltuğa oturmak istemiyor. O zaman siz şöyle takılın, tamam mı? Uzağı iyi göremiyorum. Büyük şapkamı takıyorum. İyi, sen pislik koltuğa otur. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Tamam, siz beraber... Ha, önünü kapatıyor. Tamam, şöyle yapalım. Sen kimden patlamış mısır çal biliyor musun? Bundan çalabilir misin? Çalamazsın. Tamam, sen o zaman pislik yere otur. Sen de gel bundan patlamış mısır çal. Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. İyi, buraya otur. Patlamış mısır yerim. İyi, takıl orada.
<laughs> Oyun çok eğlenceli. Bulmacalı oyunlar çok hoşuma gidiyor. Küçükken çok oynardım ama büyüdükçe çok oynamamaya başladım ama hala çok hoşuma gidiyor. Bana böyle bulmacalımsı ama tatlı bunun gibi oyun önerileriniz varsa yazabilirsiniz herhangi bir yerden. Oynamak hoşuma gider. Beynimi çalıştırmayı seviyorum çünkü. Yine mi bir araca geldik? Ebeveynim Foluk ile oturmak istiyorum. Cam kenarını tercih ediyorum. Otur. Ebeveynim nerede? Koridor tarafını tercih ediyorum. Zaten mecburen öyle yapacaksınız. Yüksek sesli müzik dinlerim. Kötü kokuları sevmiyorum. İyi, sen tek başına otur. Oturmayı tercih ediyorum. İyi, otur. Yanımda çocuk olması... Ne? Ha, sen çocuksun, yanında da çocuk istiyorsun. Bu da çocuk. İyi, beraber oturun. Ben de yetişkin biri ve yanında çocuk istiyor sandım. Dedim ne alaka yani. Aa, bunlar ekleme yapılacak. Biriyle konuşmak istiyorum. Duş almayı unuttum. Konuşmasan olur mu? Ya şöyle yapalım. İkiniz de yüksek sesli müzik dinleyin. Takılın tek başınıza. Ayakta durmayı tercih ediyorum. Duş almayı unuttum. İyi, takıl orada. Başka ayakta durmak isteyen var mı? Sen de yüksek sesli müzik dinlersen burada takıl. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. O zaman seni en arkaya atıyoruz. Biriyle konuşmak istiyorum ama duş almayı unuttum. Siz konuşun. Ya vazgeçtim. Oynamak istiyorum. Bu çocuk istiyor yanına ya. Bu ebeveyn olmak istiyor. İyi, siz şöyle yapsanız peki. Heh, tamam. Biriyle konuşmak istiyorum ama duş almayı unuttum. Kimse beni dinlemiyor. Siz ikiniz takılın. Abi ben sen kimle konuşacaksın nereden bileyim? Bununla konuşabilirsin. He, tamam. Şöyle yapacağız o zaman. Tamam, siz konuşmak istiyorsunuz. Beraber konuşun. Anlaşıldı. <chuckles> Çok eğlenceli şu an. O kadar zevk alıyorum ki. Hey, okula vardığımızda beni uyandırır mısın? Salem. Haksızlık bu. Otobüste hep sen uyuyorsun. Sıra ne zaman bana gelecek? Ya çocuklar kavga etmeyin. Derste sen uyuyorsun ama. Sorun da bu ya işte. Yine azar işitmek istemiyorum. Evet, çocuk otobüste uyusun ki derste uyumasın yani. Uyumak istiyorum. Cam kenarını tercih ediyorum. Tamam. Git burada uyu. Uyumak istiyorum. Koridor tarafını tercih ediyorum. Tamam, ikiniz de uyuyun. Bana ne yani?
Ben anlamadım. Uyumak istediklerinin önemi neydi ki? Bu biriyle konuşmak istiyormuş. Duş almayı unutmuş. Tamam. Yani siz ikiniz de iki pislik konuşun orada. Biriyle konuşmak istiyorum. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Yüksek sesli müzik dinleyenlerin hepsini buralara koyduk. Onlar kendi hallerinde takılıyor. Ey, bunları pis kokan yere oturttuk. Tamam, siz o zaman şurada takılın. Ama bunun konuşası yokmuş. Pardon. Biriyle konuşmak istiyorum. Konuşun, tamam. Herkes halinden gayet memnun. Bunlar şimdi uyuyakaldı ikisi. Ya okula gidince kimse bunları uyandırmazsa? Kesin uyuyakalacaklar. Ve ayrıca bu bebe tek kaldı. Tamam, artık tek değil. Uyumak istiyorum. Kötü kokuları sevmiyorum. Ha, yanında biri olunca uyuyamıyor. Ne alaka anlamadım ki. Niye uyuyamıyor? Ha, konuşuyorlar diye uyuyamıyor. Tamam. Yosef ile olmak istiyorum. Duş almayı unuttum. İyi, zaten pisliklerin yanına... Ha. Çok gürültülü. Bir saniye, zorlaşmaya başladı. Şöyle yapalım. Şöyle. Heh, tamam. Siz şimdi memnunsunuz durumdan. Sonra o diyor ki yüksek sesimize katlanamıyorum diyor. Sizi böyle koyacağız o zaman. Evet, herkes şu an memnun. Yuhu. Hadi biraz daha zorla. Elimde fırsat varken o aktörle konuşmalıydım. Ya sen niye sürekli böyle boşlarda bulunuyorsun? Oha, herkes indi. Tamamlandı.